Keloğlan ve Akıllı Tencere bir varmış bir yokmuş. Uzak mı uzak, komik mi komik bir köyde Keloğlan yaşarmış. Keli güneşte parladığı için köylüler onu uzaktan fener sanırmış ama Keloğlan buna hiç alınmazmış. Çünkü onun en büyük gücü aklı ve hazır cevaplıymış. Keloğlan annesiyle küçük bir kulübede yaşar, geçimlerini bazen odun keserek, bazen de köylülere yardım ederek sağlarmış. Ama ne yaparsa yapsın başına mutlaka komik bir olay gelirmiş. Sihirli sanılan tencere. Bir gün Keloğlan çöplükte paslı eski bir tencere bulmuş. Eve götürüp annesine demiş ki, "Anne, bu tencere kesin sihirli. Çünkü ben açken buldum." Annesi gülmüş. "Oğlum, sihirli olsa bile önce yıkayalım." Tencereyi ocağa koymuşlar. İçine su ve biraz bulgur atmışlar. Tam o sırada kapı çalmış. Komşu gelmiş. Bir bakmışlar tencere taşmış. Keloğlan bağırmış. "Anne, tencere çoğalıyor. Bu tencere doyurucu." Aslında ateşi fazla açmışlar ama Keloğlan bunu hemen fırsata çevirmiş. Sarayın yolu. Keloğlan köyde dolaşıp herkese anlatmış. "Bende akıllı tencere var. Az koyuyorsun, çok çıkıyor." Bu haber kısa sürede padişahın kulağına gitmiş. Padişah Keloğlan'ı saraya çağırmış. Padişah sormuş. "Doğru mu bu tencere işi?" Keloğlan hiç düşünmeden, "Doğru ama biraz utangaç, herkese çalışmaz." Padişah merak etmiş, tencereyi denemek istemiş. Aşçılar az yemek koymuş ama ateşi iyice açmışlar. Yemek taşınca padişah şaşırmış. Bu tencere gerçekten akıllıymış. Keloğlan'ın oyunu padişah. "Bu tencereyi bana sat." Keloğlan, "Satmam ama ödünç veririm. Çünkü annem akşam çorba ister." Padişah gülmüş, Keloğlan'a altın vermiş, üstüne bir de "Dile benden ne dilersen" demiş. Keloğlan, "Padişahım, köyümüzde kimse kimseyle dalga geçmesin. Kelimle değil, aklımla anılmak isterim." Padişah bunu çok beğenmiş ve emretmiş. Bugünden sonra Keloğlan'a gülen kendi kel sayılır. Mutlu son, Keloğlan altınları almış. Annesine yeni bir ev yapmış. Tencere hala dururmuş ama artık herkes bilirmiş ki asıl sihir tencerede değil, Keloğlan'ın zekasındaymış. Masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatana, biri dinleyene, biri de Keloğlan'ın parlayan kafasına.